Arkadaşlar dünkü şey kayıt silinmiş. O yüzden tekrar başladık. Bu arada Ukrayna'nın topraklara kavuştu ben de. <laughs> Bu arada Polonya ikinci bir savaşta alacağım ben. Rahat yani. Yalnız Çin Hindistan'da da savaşta. Çin, sen kaç kişiyle savaştasın? Kişiyle üf, işin zor ve Çin. Ama sana yardım edemem ki. Sana istesem de yardım edemem. Tamam. Senin ayağım nasıl? Artı 50, senin ne? Artı 75. Senin eksi 9, senin. Bunlar 9. Buna yardım ettim diye ilişkisi gelişti. Yoksa ilişkisi kötüydü bende. 51 mi? Ben orduma çok güzel bakarım arkadaşlar. Şu aldıklarımı güzel. Ödemezsin kardeş.
Azerbaycan'la ilişkilerim 54, 75, 7. Çin bu arada her an oha Çin her an tarihin tozlu raflarına kaldırılabilir. Kuzey Kore de her an öyle. Rusya bence bu savaşta toprak kazanarak çıkacak. Çin tamamen yok olarak çıkacak. Bence öyle bir düşeceğim, böyle yaparım. Bu arada arkadaşlar bu oyunun yayınını yapmamı yani sevdiyseniz, ilginizi çektiyse isterseniz yayın yapabilirim veya daha uzun tutabilirim videoları. Merhaba. Şimdi senin gününü göstereceğim. Langırı langırı langır langır sarımsak. Direkt başkentlerini yıkalım abi bu adamların. Direkt bu adamlar kaldırıldı. Ya ben bu işten şimdi ne anladım? Lan sen şaka mı yapıyorsun bana? Sonra ya bir Oha lan. Neyse bana ne. Cumhur sen barıştın mı? Çin barıştın mı? Çin 1,5 milyon nüfusu yalan oldu. <laughs> 1,5 milyon nüfusu yalan oldu. Şimdi nüfusun 10.000 kalmıştır, 20.000 kalmıştır. Dünyanın en büyük, en fazla nüfusa sahip ülkesi artık Hindistan oldu. Hindistan'a giderse ama senin tarafından gitmezse başka bir örneğin Amerika tarafından giderse. En büyük ülkesi Amerika olurdu nüfus açısından. Yani Nobel. Rusya sen ne yapmalısın? Barışmalısın. Hindistan. <laughs> Pakistan Sedat'ın. Lan yok Pakistan. Ayı Pakistan. Nereye gideceğim onlarla? Tekrar sana savaşacağım. Altı istiyor. Arkadaşlar bu arada abone olur musunuz lütfen? Like atar mısınız? Yani ben sırf sizin için bu videoları çekiyorum. Sizin için çekmesem başka kimin için çekeceğim? No. Şu ilan etmeden önce şöyle bir son seç. Rusya bildiğiniz arkadaşlar yarmış geçmiş. Fabrik. Fabrik.
Hobidik. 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 Hiçbir şey yapamaz, merak etmeyin. O bize hiçbir şeycik yapamaz. Lan muhalle. Polonya diye bir ülke kalmadı. Bunu iyice iç gömelim. Talepleri gönder. Evet. Hiç durum yok gibi. Sen askeri erişim mi istiyorsun? Kabul edelim. Sen kimle savaştasın Yunanistan? İtalya savaşta mısın sen? Hayır, İtalya savaşta değilmiş. İtalya'ya kapana kıstırırım. Bu arada videomuz kaç dakika olmuş olmuyor. Daha var etmişsin. Oho, <laughs> İlk başta şey ilerliyor arkadaşlar. Kanada ilerliyor. Şimdi Amerika'ya bakın. Deli. Lan yeter ama ya. Ben burayı yapmıyorum ki, burayı yapıyor. Lan yeter oğlum. Baksanıza Kanada'da ne minnacık minnacık minnak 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 kaldı, minnak minnak. Aa, minnak o. Ordu bakımı, ordu bakımı, ordu bakımı, ordu bakımı.
Yönetim, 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 yönetim. Dördünü araştırmaya verelim. Hayır. Avocados Mexicos. Ama ben oradaki sınırları unuttum. Ben oradaki sınırları unuttum abi. Nerede? He. Hı hı. Birinci. Birinci baba geldi.
Gelişin düşünme be. Sonra geliyor sonra. Oha oha. Orada yok kaç tane ordun var lan orada senin. Lan ya. Bunun yarısını sana göndereceğim. Diğer göndereceğim. Lan çüş ama yani. Lan çüş. O kadar orduyu sen nereden buldun ya? O kadar orduyu sen nereden buluyorsun? Sen şimdi nane yemedin mi? He. Setarmi 5 0 0 0 0 0 0 0 0. Ama o kadar orduyu dalarsan tabii olamam ben. Lan niye hemen ama artık lan yeter. Lan ne? Oğlum hadi bak sen kafayı yeme. Lan sen bu kadar orduyu nereden buluyorsun? Sen de mi set army basıyorsun? Ne bak kendine gel. <clears throat> Benim asabımı bozma.
Lan yeter, bir toprak alma lan, toprak alma bir. Lan yeter, şaka yapmıyorum, harbi yeter. Artık tüm orduyu gönderiyorum. Artık tüm orduları gönderdiğim için Romanya hiçbir şeycik yapamıyor. Ama istediği kadar savunma göstersin, bu savunmalara karşı koyamaz. Romanya diye bir devlet yok.
Uçmuş da kovulmuş, ben de olmayacağım. Var arkadaşlar, biz şu anda sadece Suudi Arabistan'a oynuyoruz. No için tarihin toz raflarına kaldırıyorlar. Eyvah. Ben Hindistan'ın planını anladım. Bizim almamız gereken çok önemli bir toprağı almaya çalışacaklar sonra. Yani Nepal'i. Nepal'i alırlarsa bu bizim için hiç iyi olmaz arkadaşlar. Nepal'i almamız istiyoruz. Nepal'i alırsa hiç iyi olmaz. Rusya'ya baksanıza, içinden geçti. Evet, çok sert bir yerde. Almanya benim seninle ilişkim.
Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Çok alakasız yerlerde toprağımız oldu. Aa, neyse, en azından sınır bağlantımız var. Son olarak şöyle araştırmaya puan verelim. Tamam. Ya bu video buraya kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın, bay bay.